Şimdi yine bu noktada aklımıza bir sürü soru gelecek. Mesela Ahmet Bey'in yerinde sen olsaydın hangi aşamaları farklı yapardın, neleri değiştirirdin? Yanlış olan alt işverenlik ilişkisi kurma kararı mı yoksa uygulama yöntemi mi? Ya da aynı anda hem sürdürülebilir istihdam, kalite ve maliyet üçgeninde verimlilik sağlayıp hem de sağlıklı bir alt işverenlik ilişkisi kurmak acaba mümkün değil mi? Bu sorular akla gelebilir. Ama örnek olayda son derece doğru bir tespit, detaylı bir çalışma, kapsamlı bir anlaşma, akıllıca bir kurgu ve işbirliği mevcut olduğunu da görüyoruz. Doğru tespit edilmiş bir soruna ideal bir çözüm bulunarak sistem işler hale getirilmiş. Üretim fabrika sahası içerisine taşınmış. Dolayısıyla fason üreticinin maruz kalacağı maliyetlerden kurtulmuş. Servis, iş sağlığı, iş güvenliği ve benzeri giderler fabrikadaki mevcut hizmetlere ufak kapasite arttırımları yaparak çözümlenmiş ve bu maliyet avantajına katkıda bulunmaya devam edilmiş. Fabrikadaki yüksek kaliteli makinaların kullanılması ve fabrika içerisindeki iş akışının denetim kolaylığı nedeniyle kalite arttırılmış. İnsan kaynakları bölümünün sürekli personel alması ve çıkarılması engellenmiş. Bu görev alt işverene devredilerek sürdürülebilir istihdam sağlanmış. İlk 4 yıl göz önünde bulundurulduğunda gayet başarılı bir hamle. Ancak sonuçta 900 brüt ücretin üzerinde bir ek maliyetle iş akışının bozulmasına ve daha birçok farklı kayıplara ve en kötü tercihe dönüşmüş durumda. Aslında az önceki sorularımızın cevabı gayet basit. Bu olayda 100 ayrı karar alındıysa muhtemelen 99'u doğruydu. Yani her şey planlandığı gibiydi. İş modeli 4 yıl boyunca verimli şekilde çalışmıştı. Yapılan o tek hata asıl işin alt işverene verilmesiydi. Ve bu durum muvazaa kararına neden olmuştu. Yani sorun alt işverenlik ilişkisi inşa etmekle ilgili değil, yanlış inşa etmekle ilgili.